Gençler selam. Bugün değişik bir vlog yapacağım. Bugün izin günüm. Hanımla beraber evdeyiz. Bir izin gününü Okan nasıl geçiriyor onu görmenizi istiyorum. Ya genelde hep aynı şeyleri yapıyorum biliyorsunuz zaten. Ama genel anlamda değişik bir konsept deniyorum şu anda YouTube'da, anladın mı? En minimal katlarla size izin günümde ne yapıyorum, nasıl geçiyor. Hem de şimdi şöyle bir şey var, mesela Instagram'da takılıyoruz. Beni doksan saniye falan görüyorsunuz. E şimdi sizin gördüğünüz hep aynı doksan saniye. Size biraz daha kendimi göstermek istiyorum ki hani gerçekten normal hayatımda da ne yaptığımı göstermek istiyorum sizlere. Bugün izin günüm. Bak ev yeni temizlendi. Ee, hanımefendi var bizim, Rosa, kendisi Arjantinli. Bizim evi temizledi bugün sağ olsun. Binlerce kez teşekkürler kendisine. Geldik, temiz ev. Öyle yine terlik. Benim eve geldiğimde şöyle takım elbiseli bir vlog olmayacak. Merhaba arkadaşlar, vloguma hoş geldiniz. O, o kanal biz değiliz hacı. Say hi, merhaba.
Merhaba.
What do you want? What should I do for you? You want to try the mojito?
Yeah, that's what I thought you were doing.
Okay, alright. Ee, evet gençler, Emily'ye bir mojito yapacağım ama öyle bedava mojito yok.
Uh oh, hold on, hold on.
Benim kediyi görmek istiyorsunuz, gel. Come closer.
Say hello.
Show the cat.
Hello. Hi, baby girl.
Bu bizim ev sahibi gençler. Ben kokteyl yaptığım zaman her zaman Emily'ye ölçtürüyorum şeyleri. Benim zamanım yok kanka. Let's go. Rum. Oh, I got limited rum. Do you want to use my coconut rum?
Yeah, I like coconut.
Okay, let's go. I made it myself. Hindistan ceviz yağı ile yıkadığım rom var ya gençler. Ne yapacağınız diyordun. Al, Emily'ye mojito yapıyoruz. Dikkat ettiyseniz Emily çizgiyi geçmiyor. Yasak e, mutfağa girmesi. It's good but kind of coconut kind of go, go away, you know, I don't know.
Strong. I did you make?
Diyor ki on tane kokteyl yapıyor diyor. Bak yazmış herif üstüne. Bir buçuk ons rom diyor falan diyor. Mojito falan yapacağız onu zaten. Okey. Bardakta mı yapayım direkt? Direkt bardakta yapayım. Ha, iki tane yapayım. Bir hanıma yapayım, bir kendime yapayım. Gin and tonic bardağında yapacağım gençler. Gel yakına gel. Gel yakına gel. Bak hep böyle başlıyoruz. Ondan sonra çarşı karışıyor zaten. Ne diyor? Bak tarife göre gidiyorum kanka. Ben böyle mesela markete çıkmış şeyleri, Fever Tree benim en favori toniğim. Ondan yapacağız. You got the water? Yalandan mojito. Measure it, measure it. It says one and a half ounce premium rum.
Oh, measure. Okay. Okay.
This is premium rum. Rum, rum.
Oh, wrong.
This is the rum.
You wait, where's the ice?
It's coming baby. It's coming baby. Yakışıklı bir buz kullanacağım. Oh, look at that. Emily buz konusunda takıntılı. Ona özel buz makinesi aldık. Kimse yapmayacak zaten kokteyli benim burada görüp.
No, no, I'm lying.
elli mililitre rom koyduk. Şimdi bu Fever Tree'nin mojito mixini koyacağız.
That'll be.
doksan mililitre mojito mixi. You're gonna put him in the glass.
Yeah, okay.
<laughs> İçine koymamız lazım bardağın. Put, put him like that. Put, put him straight like this. Look, always look him in a flat spot.
Yes, I know. I know this. One and a half ounce of club soda mixed well.
And, and they get the uh, minto, minto.
And wedge.
Let's try the original recipe after that we put the strawberries on it, if you want it. Oh yeah, shop, shop. Uh, just get five, six of those. I'm gonna show you how to do it. Emily'ye nasıl mojito yapılır ilk defa gösteriyorum arkadaşlar. Okay, slap.
Okay. Very nice.
Very nice. I think it needs more ice.
The lime wedge? No, it's good. Buz yeterli.
Hey, well, y'all don't like ice. I like ice.
Yeah. Amerika'ya hoş geldiniz gençler. Buz. How you say? Buz. Buz.
Booze?
Buz.
Is that ice?
Ice.
Booze?
Buz. B U, B U S.
No, this is booze. This is booze.
Bir tane de lime saplayacağım içine. Alright, we're gonna taste it and after that we're gonna do the strawberry, okay? Emily diyor ki Türkiye'de bütün babaannelerinizin kafasında bir şey var diyor. Buzlu su ne zaman içersiniz hasta olacağınızı düşünüyorsunuz diyor. O bir gerçek değil diyor. Buna inanmayın. Kendisi bir doktor gençler. Bıçağı da yere indireyim de. İnanmayın böyle şeylere diyor. Bak bilgi de var. Her şey var kanalda.
Thank you. We just cleaned this.
You didn't. Somebody else did. Alright. That is it.
Yeah.
Alright. Tasty?
Kind of mild.
Mm-hmm. More vodka? Uh, more, more, more rum? Alkol bizi kesmedi.
Um, I think it needs more. Yeah. Maybe.
Did you finish all the?
Yeah.
Damn.
That's all it was. There's three ounces.
Okay, I'm gonna put a little bit more. Uh, put, put some more mix. Woo, Romy.
Oh, you know what? I didn't measure. Oh, I didn't measure the sparkling.
God damn it.
Okay. I'm sorry I messed it up.
Emily'ye bir tane iş verdim. <laughs> Onu da yanlış ölçmüş.
It was, it, it was only one and a half. I, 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 I just filled it up. But we just made it a double.
Duble yaptık.
There it is. It's my fault. I didn't measure.
Ah, I think it's pretty good.
You should measure.
It's good.
If we measured it, we'll, we'll try again.
Should we put a little bit more of this thing or is it good?
No, I think it's good right now.
It's good. Okay, minty good.
Yeah, yeah.
I think maybe more mint.
I just put too much club soda.
Okay.
I put the strawberry in there.
Gençler genelde ben böyle atar gider yapıyorum ya meyve salatası yapanlara. Hanım diyor ki bu böyle güzel oldu ama içine de bir çilek koyalım diyor. Şimdi ne diyeceğim? Bir şey diyemiyorsun. Mecbur meyve salatası yapıyorsun. Did you just fork? Mecbur meyve salatası yapıyorsun.
I did check.
Ama ona kestireceğim şimdi. Madem meyve istiyorsun. Pap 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 pap. You do that. Lime is good. Ah, mint. I gotta put some mint. Porto Rico'dan rum. Seversin. Don't cut yourself. Ah, meyve salatası. Koy bakayım. Oo, saline solution.
Yeah, good. A little salt, yeah.
Saline solution. Emily show yapıyor şu anda bak. Çilek milek olayına girdi ama key ingredient. Saline solution.
Chili?
Çilek.
Chili.
Çilek.
Chili, okay.
Çilek.
I was close.
Very good, very good. What do you think? Is it better? Should we put him a straw?
Oh, saline solution did it.
I am telling you. Diyor ki bak saline solution içinden geçti. Biliyoruz oğlum, bizim de bildiğimiz işler var. Ha, cheers. All right.
Uh, Turkish.
Şerefe. Şerefe.
Şerefe.
Şerefe. Aa, it's pretty damn good. Çok süper olmuş gençler. Yapın ya meyve salatası falan, kafanıza göre takılın. Hayat kısa gençler. Evet, mojitomuz hazır. Bunu açtın, hemen dolaba yapıştırıyorsun kanki. Koy bakayım dolaba. Çok felaket şeyler yapacağız. Ya da yapmayacağız, onu da ben de bilmiyorum.
Abi çok güzel. Romun da içinden geçtik. Rom mom kalmadı. Bunu çöpe at. Bunu temizle. Salih solution. Ya gençler, ben hep böyle atar gider falan yapıyorum Instagram'da ama biliyorsunuz yani işimiz goy goy. Gerçekten bir şeyi nasıl seviyorsanız, sizin nasıl hoşunuza gidiyorsa öyle takılın. Yani bir tane zırva ben mesela öyle dedi diye öyle içmek zorunda değilsin viskini. Ya ben size farklı bir perspektif sunmak istiyorum. Siz istiyorsanız yapın. Ben sadece dünyada neler oluyor onları size göstermek istiyorum. Tek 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 sıkıntım o, başka bir problem yok. Jomolokko bir kokteyl gençler. Şimdi ne yapacağız bugün biliyor musun? Bugün bir tane salata yapacağım. Bu atalık tohumdan bir domatesten. Mozzarella peynirim var. Çilek koyacağım üzerine. Balzamik, zeytinyağı, öyle bir şey var kafamda. Bu arada gençler şimdi mesela diyorsun abi o Türkiye'de yok. O ya biliyorum. Ama burada ulaşımı kolay olduğu için gidiyorsun marketten alıyorsun. Yani mesela insanlar beni böyle çok zengin bir insan gibi görüyorlar. Orta gelirli biriyim burada. Çok fazla para kazanan biri vesaire, öyle zengin falan biri model belirmesin kafanızda. Ama şunu da bir dipnot düşüyorum. yirmi senedir çalışıyorum ben arkadaşlar. on dört yaşımdan beri sektördeyim ve salak salak şeylere paramı harcamadım. Şeyi istiyor mesela insanlar. Aa o gün Los Angeles kumsalda Miami. O kanal ben değilim kanka. Arkansas'tayım oğlum ben. Arkansas'ta ne göstereyim sana? De- dere bile yok lan burada. Ben sana ne göstereceğim? İşte evde yaptığım şeyleri gösteriyorum. Genelde genelde izin günümde ne yapıyorum? Al. Bu işte. Yani beni görmenizi istiyorum, anladın mı? Ha böyle bir kanal da yok Türkiye'de. Bu da yeni konsept. Ya şöyle benim kanala bir abone olun artık. Bir yorum atın. Bu kanalın artık izlenmesi lazım ya. Instagram falan biraz kafamız yoğundu. Biraz oraya fokus olduk. Şimdi biraz YouTube'a gelelim. Önce bir etimizi çıkaralım. Ah. Mal burada acı. Ben bunu söyleyeceğim sana. Bugün ne yapıyorum? Kaç para tutuyor? O kadar çok sıkılmışım ki o Instagram'ın şu kadar bir karesinden çıkmamak için devamlı böyle bir aldım geniş açıya YouTube, YouTube. Uzun zaman olmuş çekmeyeli. Ne yapacağız? Bugün bugün şey yapacağım kanka bak. Bu ne lan? Ee, Morocco stilinde bir yemek yapacağım. Yaklaşık bir bir buçuk saat falan sürecek. Ama keserim aralarda, kafama göre takılırım falan. Bu genel olarak böyle zencefilli, tarçınlı ve safranlı bir şey. Zaten sosu burada. Bu simmering sos. Etini bunun içine atıyorsun. Bir saat kaynatıyorsun falan filan. Yapacağız zaten. Gel. Böyle bölümleri seviyorsan yaz bana zaten. Daha çok çekeriz. Ondan sonrasında burada gerekli olan malzemeler var. Mesela adam yazmış buraya. Bak gel. Onları da almışım. Ne demiş mesela? Bir kilo et demiş. Bir kilo et burada. Ne aldım? Ne bu? London Broil. İndirimde ne varsa onu alıyorum abi. Yani etin bir saat, bir buçuk saat kaynayacak bir et. Çok kaliteli bir şey almaya gerek yok. Biraz ufak bir sıkıntı yaşamışız burada bak. Biraz ak- akmış. Et. Şöyle bir kiloluk bir et. Hayvanın çok para etmeyen bölümlerinden bir tanesi. Bunu böyle küçük bir iki üç santimetrelik küplere böleceğim. Bak hemen şöyle bir tane peçete alıyorum buraya. Eti bu şekilde güzel bir dinlensin. Tamam mı canım benim? Kan revan oldu her yer. Özledim lan, eskiden böyle YouTube bölümleri falan çekiyordum kafama göre. Güzel de oluyordu. Bugün de çok keyfim çok yerinde açıkçası. O yüzden dedim çekelim lan, ne olacak ya. Bir de insanlar Özlüyorlar. Ben de sizi özlüyorum. Instagram'da çok böyle izole bir ortam var, anladın mı? Bir buçuk dakikada ne kadar şey, bir şey anlatabilirsin ki? Şimdi mesela eskiden yaptığım editlere meditlere bakıyorum. Ne an, anasını ağlatmışız editlerin. Öyle overhype editler meditler yok artık. Es, özellikle YouTube'da. Direkt kafama göre takılacağım. Sevmiyor olsanız da çekeceğim zaten. Önce etimizi bir ayarlayalım hemen hızlıdan. Hatta burada keseyim, gel. YouTube hesabım, Instagram hesabında ne kadar dikkat ediyorsam YouTube hesabını o kadar dikkat edilmeden bir şeyler çekeceğim. Gerçekten umurumda değil. Ama şöyle güzel benimle beraber güzel zaman geçirin istiyorum, anladın mı? Yani tek tek kaygım o. Şöyle bir gireyim ya. Abi onu yanlış kesiyorsun falan. Umurumda değilsin. Sen doğru kesersin moruk. Doğru kestiğinde de bana fotoğrafını atarsın. O fotoğrafa da bakmam. Benim kedi bağırıyor. What do you want? Artistin kim oğlum senin? Neye artistin? Yemiyorsun ki, verdim sana. Yemiyorsun işte. Somondan başka bir şey yemiyorsun. Konuştuk bunu. Anlaştık aramızda. Anlaşmadık mı? Yemiyorsun, yemiyorsun. Sana yüz dolarlık et verdim. Yemiyorsun. On, anca salmon olsun sana. Onca şey olsun, somon. Somonun da her türlüsünü yemiyor hanımefendi. Somon olacak. Bir de şey sushi grade olacak. Yani sushi olmayan somon falan da yemiyor kendisi. Tam prenses ya. Ee, kaç para verdim ete? on sekiz dolar verdim gençler. Bir kilo. Haşlama maşlama tandır mandır yapılan etlerden bir tanesi. Ben bu arada et konusuna hakimim gençler ama benim Instagram'ımda mesela hiçbir zaman görmeyeceksiniz et hakkında konuştuğumu falan. Çünkü ben bir kasap değilim, anladın mı? Ve ben bir şef değilim. O yüzden çok fazla konuşmayı sevmiyorum. Ama geçen bir video izledim. Çok sevdiğim abilerimin olduğu bir video. Bir tane kovboy şapkalı abi ne ne yalan atıyor biliyor musun ya o Wagyu Magyu Kobe olayında. Şunu unutuyorlar. Video on milyon tarafından izleniyor. Zannediyor ki eskisi, eskide olduğu gibi hiç kimse bir boktan anlamıyor. İşte öyle değil olaylar artık. Adam mesela atıp tutuyordu on sene önce. Kimsenin bir bilgisi yoktu. Kobe'ydi, Wagyu'ydu falan. Atıyordun yalanı gidiyordu. Artık öyle değil olaylar. Biz izliyoruz videoyu. Ondan sonra komik duruma düşüyorsun abi. Nerede oğlum bin beş yüz dolara Kobe? Ya bak benim restoran Amerika'da otuz iki tane restoran var. Kobe. İmzalı. Giriyorsun kobe nokta com ya. Yazıyorsun benim restoran orada. Senin restorantın orada değil. Ben konuşmuyorum bu yalanı. Sen niye konuşuyorsun? Bak sinirlendim yine. Ben atarımı giderimi yapacağım gençler. Çünkü bu YouTube videolarını herkes izlemiyor, anladın mı? Sadece Okan'ı Okan olduğu için seven kişiler izlesin. Tamam mı? Karakter dedik ama Okan bazen gerçekten sinirleniyor yani. Bu arada birkaç tane respect'im var. Onları da bu videoda atacağım. Çünkü yine dediğim gibi Instagram'da çok fazla konuşamıyorum bu konular hakkında. Şimdi Türkiye'de şef dünyasında çok seçilmiş kişiler var. Türkiye'de en beğendiğim şeflerden bir tanesi. Hatta bazılarınız yazmış alta rol çalıyorsun falan diye. Bence Türkiye'nin commercial, kurumsal anlamda kamera karşısındaki en iyi şefi Ferhat Bora'dır.
Sadık abi de var gerçi. Sadık abi de var ama Sadık abi commercial değil. Neyse. Yani commercial olarak kurumsal bir kimliğin altında bir hesap altında yer almayan. Yani Ferhat Bora. Onun da hesabını devamlı patlatıyorlar. Gençler bir destek olun, gözünüzü seveyim. Adam spam'a düşüyor devamlı. Instagram'da takip etmeniz gereken Türkiye'nin en iyi commercial şefi Ferhat Bora'dır. Bu tartışmaya kapatıyorum. Hani diyorsun ya bana abi işte rol çalıyorsun falan filan. Ya ben ben Ferhat abiden ne çalabilirim ya? Ben ben şimdi Ferhat abinin o bilgisinden ne çalabilirim? Hani dedim bir tane replik çaldım hani. Benim sözüme güveniyorsanız eğer, benim tecrübeme. Neyse Ferhat abiyi övdük. Respektlerimizi verdik. Daha da vereceğiz. Ya çünkü kafamda o kadar çok fazla şey var ki şu anda konuşacak. O kadar birikti ki yani bir yerde anlatamıyorum. Bir podcast'im yok, bir şeyim yok falan filan. Okey abicim ne diyor? Bir tane de diyor soğan. Soğan dedin mi ben? Abi etin üzerinde so- Gel. Al. Al lan. Etin üzerinde kestiğim yerde soğan kesiyorum yine. Gel, gel daha neler yapacağız gel. Hiçbir şey olmaz moruk. Anasını ağlatacağız etin birazdan. on beş yaşında çocuk bana ServSafe öğretiyor. Oğlum benim onlarca yüzlerce sertifikam var. Bunları konuşmuyoruz ve hiçbir zaman konuşmayacağız ama bana bu prosedürleri anlatmayın moruk. Benim restorantım var ve Amerika F D A'den geçiyoruz. Anladın mı? Ya git başka Ahmetlere Mehmetlere anlat. O adam ben değilim, beni darlamayın. Okan, bak Okan nasıl bir anda yükseldi geliyor falan. Ya gençler sakin ya. Öyle arada, arada sinirleniyorum. Bak mesela normalde bunu tık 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 kesersin ya. Ben kesmem. Neden kesmem? Çünkü bak hayatımın en iyi noktalarından bir tanesi. Almışım böyle bir tane blade. üç saniyede kesti. Ben niye kendimi tırmalayayım, ağlayayım o soğana karşı? Buna başlayacağım hemen hızlı bir şekilde. Çünkü bir saat falan sürecek bu arada arkadaşlar. Bir tane Dutch oven. Böyle yakışıklı bir şey istiyorum ya. Yakışıklı bir şey. Bunu da indirimden aldım gençler. Her şey indirimden ya. Her zaman etimi bir soteleyeceğim. Gel. Her zaman olduğu gibi ilk önce etini soteleyeceksin abi. Sotelemeyi, mühürlemeyi yapmadığın zaman haşlama maşlama olaylarına, kuzu tandır olaylarına gidiyor. Biz öyle değiliz. Normalde mesela bunu zeytinyağıyla yapıyorlar. Ben zeytinyağıyla yapmıyorum. Çünkü zeytinyağı çok çabuk ısınan bir şey ve çabuk yanıyor. Bir avokado yağı olur, kokonat olur, ne varsa elinde yani. Benim avokado var. Bu arada gençler bak bu bir yemek pişirme videosu değil. Bir zaman geçirme videosu. Ondan sonra yemeğimizi hazırlayacağız. Ufak tefek takılacağız. Kokteyl içeriz, bir şeyler içeriz, yaparız falan kafamıza göre. Yağ biraz kızdı. Hemen eti vereceğim buraya. Sesi duyuyorsun zaten. Böyle güzel bir soteleyeceğiz abi bunu. Bu arada Instagram sayesinde çok iyi insanlarla tanışıyorum. Gerçekten belki hayatımda hiçbir zaman bir araya gelemeyeceğimiz insanlarla karşılaşıyorum. O yüzden o yüzden Instagram'ı seviyorum. Beni çok fazla yeni insanla tanıştırıyor. Bu yüzden de, de memnunum açıkçası. Okan aynı Okan, anladın mı? Samimi olmayan insanlar, takip çekip sonra falan filan ufak o ufak oyunlara düşen insanları da sevmiyorum. Etleri güzel bir mühürleyeceğim. Bu nereden baksan bir on on beş dakika falan sürer.
Bak şey de yapabiliriz mesela, milyon dolarlık stüdyoymuş gibi, sanki böyle on beş kamerayla çekiyormuş gibi de yapabiliriz. Bu arada bütün videolarımı cep telefonuyla çekiyorum gençler ben. O yüzden bu video video YouTube olaylarına başlayacaksanız hiçbir zaman hiçbir şey sizi durdurmasın. Direkt başlayın. Kıyafetlerime takılan insanlar oluyor. Carhartt giymişim. Biraz büyük beden. Umurumda değil kanka. Ya benim mesela TEDx'e çıkıp böyle profesyonel bir şey anlatacağımı düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Yine atar yine gider. Yine goy goy bir konsept hazırladım sizler için. Mesela orada da birkaç bir şey söylüyorum ama şu yüzden söylüyorum. Sosyal medyada özellikle insanlar birilerinin fiziksel ya da giyinişleriyle alakalı bir yorum atarak birilerinin tepkisini çekmeye çalışıyorlar. Çok yanlış profildesin. Bizim olayımız başka. Biz iyi yemek ve iyi kokteyl peşindeyiz. Bana de ki abi şunu yanlış yaptın, şunu şöyle yapalım. Bana bir tarif at, bana bir reçete at. Konuşalım, kokteyl hakkında konuşalım. O işte tişörtün senden büyük, kaşların şöyle, ağzın şu, hiçbir zaman umurumda olmayacaksın. Al sana anlatıyorum bölüm. Hem de hareketli, oturmuyoruz bir yerde. Belim ağrıyor oğlum. Yaşlandım ben artık. Beni mutlu etmek istiyorsan bana mutfakla alakalı bir şey alman yeterli. Bak almış bana mesela. Geçen elimi yaktım. Bu mesela bu tarz şeyler beni mutlu ediyor gençler. Ne oluyor lan burada? Oo, bu çok sürecek ya. Bu daha suyunu salacak falan filan. Gördün mü uçan eti? Çünkü bunu adam gibi sotelemezsen ondan sonra haşlamaya dönüyor böyle. Tandır mandır olayına. Şimdi şeyi düşünüyorum mesela. En son YouTube bölümünü verdiğimde büyük ihtimalle yüz bin falan takipçim vardı Instagram'da. Şu anda üç yüz bin, üç yüz yetmiş beş bin falan oldu galiba. Artıyor ya. Çok da umurumda değil rakam da. En son paylaştığım bölüm nereden baksan altı ay önce falan. Okan her ay değişiyor zaten. O yüzden bakalım ya. Biraz YouTube yapacağım bu aralar. Bakalım. Ya bakıyorum Türkiye'deki kanallara. Var bir iki tane kanal, güzel kanal. Ama kanka hepsi aynı ya. Daha ne kadar yemek turu yapacaksın? Daha ne kadar il gezeceksin? Ne kadar, ne kadar yemek yiyeceksin? Nereye kadar gidecek bu? Ama benim burada konuştuğum olay her gün farklı olacak. Biz mesela bugün, ama ben bugün mesela başka bir şey konuşuyorum. Haftaya başka bir şey konuşacağız. Böyle bir kanal var mı? Bence yok. Türkiye'de var mı böyle yemek yaparak konuşan bir kanal? Vardı da harcadılar o kanalı. Daha bir cacık olmaz o kanaldan. İşte eşinle dostunla iş yaparsan böyle olur. Bu arada şey var mesela, aa, takip ettiğim yemek kanalları var. Çok da sevdiğim kanallar var. Fit Yemek var. Çok severim kendisini. Çok uzun zamandır da takip ediyorum. Geçen böyle bir konuştuk falan. Kendisi de çok e, iyi bir çocuk. Çocuk demeyeyim ya, iyi bir adam. Ben mesela onlarla baksan iki üç yıldır takip ediyorum. Benim sağlıklı yemek falan, bak bakayım buraya. Alakamız yok ama onun da samimiyetini seviyorum. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum size genel anlamda. İleride bir YouTube kanalı falan açarsanız üç bin takipçili bir YouTube kanalı milyon takipçili bir şey veriyor, tavsiye veriyor. Ne yaparsanız yapın orijinal olun abi. Evdeyim abi, anladın mı? Şimdi ben mesela gidip bir araba pazarında sana Mercedes gösterebilir miyim? Çıkarım anasını bile ağlatırım. Hatta eve bile gelirim oğlum Ferrari ile Rolls Royce'la falan. Ya o kanal biz değiliz. Arkadaşlar mesela benim yaptığım yanlışlar oluyor. Dilim sürçüyor vesaire. Şunu anlamanızı istiyorum. Ben sadece Instagram ve YouTube videolarında Türkçe konuşuyorum. Onun dışında genelde İngilizce konuşuyorum. Benim yaşam İngilizce. Benim eşim Amerikalı. İngilizce konuşuyorum. Oğlum dilim sürçüyor normal ya. Benim yabancı dilim Türkçe. Beni biraz affedin. Şey yapmayın o kadar. Ben öyle parlatılmış bir Instagram hesabı istemiyorum. Bir soğan ekledim etin üzerine. Bak gel yakından çekeyim. Eti güzel bir soteledim kanka yalandan. Buraya koydum.
Ne diyor? Bunu dök diyor içine. Bir saat daha böyle kaynat. Bunu koyuyorum kanki. Çok çok az da bir su ekleyeceğim. Felaket bir karanfil maranfil kokuyor abi. Şuna biraz buz koyayım ama imamın abdest suyu gibi olmuş. Altını kısıyorum abi. Bak şeyim var benim. Nerede lan? Ah. Zamanlayıcımı açıyorum abi hemen. Bir saat. Bir saat bu şekilde kaynat diyor. Mükemmel kokuyor bu arada arkadaşlar. Mükemmel. Ben de bu et bir saat falan pişerken şöyle ufaktan bir salata yapayım bir snack. Emily biraz acıktım dedi. Güzel şöyle bir salata yapayım. Şöyle bir tane kavanozun içine yapacağım bir şeyler yalandan. McCarty diye bir sanatçı var gençler burada. Onun koleksiyonundan bir şey. Mississippi kilinden yapılmış bir şey. Beni mesela izliyorsun ya arkada var ya o yeşil şeyler. Kavanoz mavanoz şeyler. Hepsi McCarty'nin eserleri. Limonatamı da hemen buraya alayım. Şimdi biraz acıktık. Yemeğin nereden baksan hazırlanması bir bir buçuk saat sürecek. Güzel şöyle bir salata yapayım diyorum. Ama o kafandaki salata değil, anladın mı? Domatesli falan bir şey yapacağım. Bunlar bu arada Amerika'nın heirloom yani atalık domatesleri. Seviyoruz ya böyle şeyler. Normal domates falan normalde yemem ama. Ya bu video işte gece yatmadan önce kafana göre takıldığım bir video, anladın mı? Çok fazla teknik detaylara takılmadığım bir video. Şöyle biraz sarı domates. Ne olacak? Sarı domates iyidir. Bu arada tüm tüm domateslerin tadı farklı. Şimdi böyle kırmızı bir tane domatesim var. Bunu keseyim bir tane. Kırmızı domatesimi koyacağım. Hı hı. Çok domates bir şey olacak ya. Bu da çikolata rengi bir domates. Manyak bir domates bak. Ondan sonra bir mozzarella ekleyeceğim üzerine. Ne diyor? Buradan aç diyor. Bak adam yazmış buraya, buradan aç diyor. Açamadık ya lan. Bunun içerisinden de böyle mozzarella topları çıkıyor taze. Şöyle ikiye böleceğim. Dörde de bölebilirim. Dörde böldüm. Bas mozzarella'yı da. Ben bunun suyundan martini de yaparım normalde de. Şimdi şova girmesin olay. Bakayım şunun suyuna bakayım. Başarılı. Lan çok güzel martini olur ha. Bak şöyle bir şerefsizlik var Amerika'da. Thai chili dedikleri. Bizim o cin biber var ya kanka. Ağzına bu geldi, yanıyorsun direkt. Kimin tiyatrosuna çıkarsa. Bir tane daha doğrayacağım çünkü bir tane daha doğrayacağım çünkü neden olmasın. Şampuan şişesinde zeytinyağı. Ondan sonra şeyim var mesela. Limonlu zeytinyağım var İtalya'dan yine. Koy biraz bundan. Balsamiko olacak. Truffle koysam mı ya? Truffle koymayayım. Bak. İncirli balsamikom var. Ver balsamikoyu. Balsamiko bu işin tuzu karabiberi kanki. Ama tuzda da Maldon. İşte böyle şov yapıyorsan Maldon olacak.
Ak biber koyuyorum. Elimde biraz çilek var. Çilek gireceğim. Basil. Basil'ın Türkçesi ne lan? Thai fesleğenim var biraz. Var oğlum, markette aldım işte ya. Öyle özel bir şey değil. Var, satılıyor. Her yerde buluyorsun. Biraz ondan koyacağım. Thai fesleğeni biraz daha yumuşak bir aroma. Bizim böyle reyhana yakın bir şeyler. Evet. Ee, normal bir fesleğen de koyalım hemen. Ağacım var burada. Tamam kanki, salat, salata hazır. Hemen bir salatayla başlayalım. Ondan sonra yemek bir saat falan sürer bundan sonra. Ben şimdi bunu Emily ile gömeceğim. Ondan sonra görüşürüz. Geleceğim yine. Yine o hiç görmediğiniz alanlardan biri gençler. Yemek bir yandan pişerken izin günümüzde bir yandan da edit yapıyorum ben. Genelde ben izin günümde falan çok fazla böyle edit medit işlerine uğraşmıyorum. Genelde işten sonra falan yapıyorum ama bugün biraz daha fazla zamanım var. Edit yapıyorum. Bu işte büyük ihtimalle haftaya falan izleyeceğiniz bir YouTube bölümü. YouTube'a geri dönüyorum. Dönebildiğim kadar dönüyorum daha doğrusu. Kalırsın ondan sonra saçma sapan konuşup. Kendi sesimi duymaktan iğreniyorum ya. O kadar çok kendimi duydum ki gençler. Kalırsın ondan sonra saçma sapan konuşup çıkar gidersin. Genelde böyle gidiyor edit işleri. Ben devamlı editliyorum falan filan. Yemek hazır olunca görüşürüz. Evet gençler, bir yandan et pişiyor. Bir saat falan oldu. Dedim ki altına bir de böyle kuskus yapayım. Neden olmasın? Suyu kaynattım kanka. Çok az yalandan bir kuskusum var. Koydum buraya. Ayarla zamanı. on dakika kanka. on dakikadan fazla olmaz. Ondan sonra da biraz maydanoz ekleyeceğim üstüne. Bu arada eti bitirdik ya kanka. Bak. Et bir şekilde dönüyor. Ondan sonra bir de ona kayısı koyacağım içine. Bu Morocco işi kayısılar mayasılar güzel gidiyor. Buradaki tarifi takip ediyorum ben. Ba- bana hemen şey atar gider yapmayın hemen. Şöyle mesela et kayısı mayısı olayları bizde çok fazla yok Türkiye'de. Var aslında e, eski Anadolu mutfağında falan var ama altını da iyice kısıyorum. Bir on beş yirmi dakikada kayısı mayası diyor. Bunu kapatıyorum üstünü. Bir yandan da kuskusa bakıyorum. Kuskusun bir dokuz dakikası var. Başlatmamışık oğlum kuskusun dakikasını. Neyse, kuskus bir dokuz dakikası var. Yine bir beş altı dakikada olur. Bu kadar yeter. Yok, maydanoza gerek yok. Kuskusa bak, şov yapıyor. Tamam kanka, bu birazdan olur zaten. Kuskusu süzeceğim. Ondan sonra bir maydanoz vereceğim. Bitti gitti. Bu kadar. Devam. Dana etim hazır. Onun yanında da kuskusum hazır. Belki hazır olmayabilir. Hazır hazır. Sıkıntı yok. O da burada. Ufaktan bir servisimizi yapalım. Ondan sonra bugün bölümü kapatalım. Yoruldum oğlum ya. Evet gençler. Etimiz hazır. Bulgurumuz hazır. Bulgur değil lan. Ne bu? Kuskusumuz hazır. Bunları bir tavada hemen hızlıca vız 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 yapacağız. Bu gidiyor. Bak bu hazır. Bu hazır. Ondan sonra ver coşkuyu. Ah, God damn it. Ondan sonra çıkacağım gideceğim hayatınızdan. Ufak bir tadarız falan filan. Şunu mesela alsam. Mesela böyle kuskusu koysam aşağıya. Mesela şu kadar. Şu kadar bir kuskus koysam. Aha. Ondan sonra bu kuskusu da buraya koysam. Bir tanesi Emily'ye, bir tanesi bana. Oğlum çalışıyorum çılgınlar gibi ya. Bu nasıl bir izin günü lan?
Evet gençler, bir izin günü soframıza hazırız. Bunu açalım hemen. What do you think about it? Smell it. Emily yanıyor diye yangın alarmı geldi. Çarşı karıştı. Pide bu arada New York'tan arkadaşlar. Oh, no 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 no. Uh-uh. Put them in right here. Biraz badem. Kesilmiş badem koyacağız. Şimdi hazırız. Melek Bakery, New York'tan. Amerika'nın en iyi pidesi arkadaşlar. Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Siz keyfinize bakın ve biz çıkıyoruz gidiyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Çıkıp gidiyorum lan ben.